Hem hayat bütün kainattan süzülmüş en safi hülasa olduğu gibi kainattaki en mühim bir maksad-ı ilahi ve hilkat-ı alemin en mühim neticesi, hilkat-ı alemin en mühim neticesi olan şükür ve ibadet ve hamd ve muhabbeti netice veren bir sırrı azamdır. Büyük bir sırdır hayat. Bu kainattan süzülmüş bir hülasadır, bir özdür. Bir de kainatta diyor en mühim ilahi maksat ve bu alemin yaratılmasının en mühim neticesi olan şükür ve ibadet ve hamd ve muhabbeti netice veren bir sırrı azam. Hayat bu. İşte hayatın bu mezkur 29 ehemmiyetli ve kıymetdar hassalarına ve ulvi ve umumi vazifelerini nazara al. Sonra bak Muhyi isminin arkasında ismi Hayy'ın azametini gör ve hayatın bu azametli hassaları ve meyveleri noktasından ismi Hay nasıl bir ismi azam olduğunu bil. Hem anla ki bu hayat madem kainatın en büyük neticesi ve en azametli gayesi ve en kıymetdar meyvesidir. Hayat olmasa, şu kainatta diyelim canlılık olmasa, hayattarlık olmasa, Hay isminin tecellisi olmasa, her şey anlamsız olur. Yani ya ruhaniler olacak, melekler, hayattar olan, ya insanlar olacak, ya cinler olacak. Ta ki kainat şenlensin. Kainatta hayat olmasa her şey anlamsızlaşıyor. İşte diyor, madem kainatın en büyük neticesi ve en azametli gayesi ve en kıymetdar meyvesidir hayat, elbette bu hayatın dahi kainat kadar büyük bir gayesi, azametli bir neticesi bulunmak gerektir. Madem Allah hayatı yaratmış, her şeyi hayata musahhar etmiş, her şey hayat için çalışıyor. Değil mi? Yağmurun yağması, rüzgarların olması, güneşin olması bir canlılık, hayattarlık olsun diye merkezde hayat var ki hayatın da içerisinde insan hayatı maksat, İnsan hayatından da ibadet, şükür, hamd ve muhabbet var. Bu saydığı dört şey. Bu hayatın da kainat kadar büyük bir gayesi, azametli bir neticesi bulunması gerekir. Çünkü ağacın neticesi meyve olduğu gibi meyvenin çekirdeği vasıtasıyla neticesi gelecek bir ağaçtır. Şimdi ağacın neticesi aslında ne? Meyve. Ama bakın sadece meyve değil. Meyvenin çekirdeği vesilesiyle ikinci bir hayat. Devamlılığı. Bak Allah bir neticenin içerisine başka bir netice daha koyması bir nevi adetinden. Bir insan yaratıyor, değil mi? O insandan başka bir insan daha yaratıyor. Bir civciv yaratıyor yumurtadan, değil mi? Tavuk, tavuktan bir netice yumurta ama yumurtadan bir netice yine tavuk. Bakın böyle bir silsile var.
İşte bu hayat, dünya hayatı, sadece hayattan maksat dünya hayatı olması çok küçük bir gaye olur. Asıl ebedi bir hayat için bu hayat verilmiş diyor. Evet, bu hayatın gayesi ve neticesi hayat-ı ebediye olduğu gibi bir meyvesi de hayatı veren Zat-ı Hay ve Muhyi'ye karşı şükür ve ibadet ve hamd ve muhabbettir ki bu şükür ve muhabbet ve hamd ve ibadet ise hayatın meyvesi olduğu gibi kainatın gayesidir. Aslında bütün kainattan da gaye neymiş? Bu dört şey. İbadet, hamd, ondan sonra şükür ve muhabbet. Kainatın gayesi. Hani ve ma halaktul cinne vel insa illa liyabudun. Cinler ve insanlar elbette bunun için yaratılmış. Ama bütün kainat da bunun için yaratılmış. Çünkü hepsi insana bakıyor. İnsan tefekkür edecek, Allah'ın isimlerini okuyacak, tecellilerini, Esma-i İlahiye'nin tecellilerini görecek. Verilen nimetin kimden olduğunu bilecek, şükredecek. Hep şükre bakıyor bu kadar leziz şeyler. Değil mi? Dileseydi Allah bizi çok basit şeylerle besleyebilirdi. Bir hap gibi bir şey olurdu. Şurup gibi bir şey olurdu. İçin mukaddi. Ama bu kadar leziz şeyler niye var? Bu kadar güzel renkler niye var? Bu kadar süslü suretler niye var? Tesbih için, ibret için, tefekkür için, şükür için, muhabbet için olduğu o kadar belli ki. Demek kainatın gayesi bunlar. Hamd, ibadet, muhabbet ve şükür. Şimdi birçok insan hayatında, sen bu hayata niye geldin desen nasıl bir cevap verecek? Yiyip içip gezmek, tozmak diyecek. Hatta öyle diyorlar ya, benim hayatım istediğim gibi yaşarım. Acaba böyle mi? Rahatla yaşamak mı? Yani bunu diyenler bu davasında ne kadar haklı? Bir kere bu hayatı ve vücudu sen kendin kazanmadın, değil mi? Senin değil. Hepsi sana verilen emanetler. Basit bir şey olduğu için yolda bulmadın. Atılmış, yolda atılmış şeylerdi de sen ona sahip olmadın ki. Çok kıymetli aletler hepsi. O zaman senin olmayan bir şeye sen nasıl benim diyebilirsin? Malikiyet, öyle bir hakkın yok. Senin olsa sen idare edersin. Vücudun ve hayatın idare edemiyorsun. Hayatın birisi, değil mi? O hayatı veren zat istediği zaman alabiliyor. Muhafaza da edemiyorsun. Elinde değil. Yaşlanma, yaşlanıyorsun. Hadi hasta olma, oluyorsun. Hadi dişin çürümesin, çürüyor. Saçın dökülmesin, dökülüyor. Ağarmasın, bak elinde değil. Hadi ölme, hep yaşa madem senin. Demek ki senin değil. Emanet verilmiş. O zaman ve bundan anla ki bu hayatın gayesini rahatça yaşamak ve gafletle lezzetlenmek ve heveskerane nimetlenmektir diyenler. Bir de böyle diyenler var ya, böyle diyenler gayet çirkin bir cehaletle, münkirane, belki de kafirane bu pek çok kıymettar olan hayat nimetini ve şuur hediyesini ve akıl ihsanını istihfaf ve tahkir edip dehşetli bir küfranı nimet ederler. Yani insan, aklı olan herkes şunu sorması lazım. Ne niçin verilmiş? Bunun cevabını iyi öğrenmesi lazım yani. Hikmet bakın bilinmese, şimdi elinize bir eşya aldınız, bir telefon aldınız, inceliyorsunuz yani. Değil mi? Şu uygulama ne işe yarıyor, bu özellik ne işe yarıyor? Araba aldınız, orada bir düğme var, bu ne işe yarar? Niçin yapılmış? Değil mi? Bilmesen, işlevini bilmesen onu kullanamazsın ve faydalanamazsın. Şimdi bize verilen bu kadar cihazat. Göz niçin verilmiş? Kulak niçin verilmiş? Akıl, anlama, çözme, sanattan sanatkara gitme. Bak, görünenden öte görünmeyeni basiretle görme. Bunlar var. Niçin verilmiş? Ne niçin yapılmış? Kainata bakarsak. Değil mi? İşte bu açıdan insan hayata baksa her şeyin gerçek anlamını bulabilir. Cenab-ı Hak bize imanla bakmayı nasip etsin. Verilen cihazatları da onun rızası dairesinde kullanabilmeyi nasip etsin. Evet, madem bu hayatın en mühim neticesi ve mayesi ve hikmeti hilkati hayattır. Elbette o hakikat-ı aliye bu fani kısacık noksan elemli hayatı dünyeviye münhasır değildir. Ya bu kadar gayeler hayatta birleşiyor. Bu kadar masraflar ediliyor ama çok kısa bir hayat için. Değil mi? Çok kısa bir hayat için. Elbette diyor bu dünya için değil bunların hepsi. Belki hayatın 29 hassasıyla mahiyetinin azameti anlaşılan şecere-i hayatın gayesi, neticesi, o şecerenin azametine layık meyvesi hayatı ebediyedir ve hayatı uhreviyedir. O ağacın genişliği, büyüklüğü nispetinde o ağaçtan meyve netice beklenir değil mi? Kocaman bir ceviz ağacı düşünün. Üzerinde bir tane ceviz var. Her sene de bir tane oluyor yani. Ne yaparsınız? Ya <laughs> böyle olmaz ki yani. Değil mi? Bu kadar sene bekleyip, bu kadar büyütüp, bu kadar genişletip Allah bakın küçücük bir çekirdekten bile kocaman karpuz yaratmıyor mu? Kocaman kabaklar yaratıyor. Bak küçük küçük şeylerden bile çok büyük külli neticeler aldırıyor. Hatta bir ağacın diyor değil mi? Yaprakları kadar hikmetleri, meyveleri kadar neticeleri vardır. Ya bir ağaçtan sadece bir meyve de değil ki. Yaprakları ayrı fayda, çiçekleri ayrı fayda, gölgesi ayrı fayda, şifalı olması ayrı bir hikmet. Değil mi? Odununun olması ayrı bir hikmet, kökünden, dalından yapılan ilaçlar ayrı hikmet. Ya bir tane ağaç ya. Kuşlar faydalanıyor, böcekler faydalanıyor.
Bakın küçücük bir şeyden bir sürü külli gayeler. Bütün kainatın gayesi ve merkezinde hayat olacak ve bu hayatın da neticesi sadece dünya hayatına bakacak. Senin nefsine bakan, keyfine bakan, yeme içmene bakan bir netice. Olur mu? Hikmeten olmuyor. Birazdan bunu daha da örneklerle detaylandıracak üstad. Taşıyla ve ağacıyla, toprağıyla hayatta olan Dar-ı Saadet'teki hayattır. Bunun en güzel meyvesi Dar-ı Saadet'teki hayattır. Yoksa bu hadsiz cihazat-ı mühimme ile teçhiz edilen hayat şeceresi zişur hakkında, hususan insan hakkında meyvesiz, faydasız, hakikatsiz olmak lazım gelecek. Şimdi düşün, yaşadın, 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 yaşlandın, ölüm döşeğine geldi. Soruyorlar, ne anladın bu hayatta? Yani öleceksin. Yaşadın da ne oldu? Vallahi hiç boşuna yaşadık. Mal biriktirdik, evlat büyüttük. Şimdi ölüp onlara bırakıp gideceğim yani. Böyle bir gaye için mi çalıştın, çabaladın ya? Çok basit olur ya. Yani sonunda <laughs> iyi bir netice, büyük bir gaye olması lazım ki o yaşadığın hayata değsin. Mesela bir talebe sınava hazırlanıyor. Değil mi? Bir meslek edinmek için çabalıyor 4-5 sene. O 4-5 senenin neticesinde bir meslek edindi. Fakat sen bu mesleğin sonunda bir ay çalışacaksın. Bu geçerliliği bir ay. Ya olur mu ya? <laughs> Bu kadar çalışıp da sadece bir aylık bir iş. Ondan sonra ölüyor senin. Bak belgen belgen iptal. Olmaz ki ya. Ben en azından 4-5 sene çalışmalıyım fakat bir ömür boyu ondan faydalanmalıyım diye düşünür insan ya. Bir ağaç dikiyorsun. Diyelim 10 senede büyüttün, bir sene meyve aldın, ondan sonra kuruyor bütün ağaçlar. Ya Rabbi bu hikmetine ters. 10 sene büyüteceğim, 20 sene bakacağım, bir sene meyve alacağım, ondan sonra hepsi kuruyacak. Olmuyor. Bak nereden bakarsak bakalım. Diyor hayatın bak ahiret gibi bir gayesi olmasa bu dünya hayatı bu kadar masrafa değmiyor. Boş olur, hikmetsiz olur, abes olur yani. Üstad ahiretin varlığını hikmet canibinden izah ediyor. Hikmeten ahiret olmalı. Ve sermayece ve cihazatça serçe kuşundan mesela 20 derece ziyade ve bu kainatın ve zihayatın en mühim, yüksek ve ehemmiyetli mahluku olan insan, serçe kuşundan saadet-i hayat cihetinde 20 derece aşağı düşüp en bedbaht, en zelil bir biçare olacak. Sadece dünya hayatı olursa. Sermayece yani çok zengin, serçe kuşundan 100 derece, 1000 derece daha istidatlı. Fakat lezzet hayat noktasında serçe kuşuna yetişemiyor. Hem en kıymetdar bir nimet olan akıl dahi geçmiş zamanın hüzünlerini ve gelecek zamanın korkularını düşünmekle kalbi insanı mütemadiyen incitip bir lezzete dokuz elemleri karıştırdığından en musibetli bir bela olur.
Bu ise 100 derece batıldır. Niye? Ölünce hayat bitecekse, bir daha hayat yoksa, ya gelecek korkusu var, yok olma korkusu olacak. Geçmişten gelen hüzünler, gelecekten gelen endişeler hayatı zehire çevirir. Bu ise diyor 100 derece batıldır. Demek bu hayatı dünyeviye ahirete iman rüknünü kat'i ispat ediyor. Bu dünya hayatı ahirete iman rüknünü ispat ediyor. Ve her baharda Haç'ın 300 binden ziyade numunelerini gözümüze gösteriyor. Acaba senin cisminde, senin bahçende, senin vatanında hayatına lazım ve münasip bütün levazımatı ve cihazatı hikmet ve inayet ve rahmetle ihzar eden ve vaktinde yetiştiren, hatta senin midenin beka ve yaşamak arzusuyla ettiği hususi ve cüz'i olan rızık duasını bilen ve hadsiz taamlarla o duanın kabulünü gösteren ve mideyi memnun eden bir mutasarrıfı kadir. Bize Allah yaşamamız için bir dünya yaratmış. Her şeyiyle mükemmel. İnsanca yaşayacağız. Görmeye ihtiyacımız var. Göz. Güzel şeyler görmek istiyor. Güzel şeyler. Gözün sofrası var. Kulak, işitmeye ihtiyacımız var. Seslere ihtiyaç var. Hepsini yaratmış. Bak, hepsinin isteğini bir nevi yerine getiriyor. Mide bu kadar hassiz taamlar. Yaşamamız için o vitaminlere ihtiyacımız var değil mi? Hepsini yaratıp yaratıp veriyor. Basit yani organların diyelim. Küçük bir hayat için. Bu kadar ihtimamla, bu kadar isteklerimizi Allah yerine getiriyor. Hiç mümkün müdür ki seni bilmesin ve görmesin? Mideni bilecek, ihtiyacını verecek ama seni bilmeyecek. Haşa. Ve nevi insanın en büyük gayesi olan hayat-ı ebediye lazım esbabı ihzar etmesin. Ve nevi insanın en büyük, en ehemmiyetli, en layık ve umumi olan beka duasını hayat-ı uhreviyenin inşasıyla ve cennetin icadıyla kabul etmesin ve kainatın en mühim mahluku, belki zeminin sultanı ve neticesi olan nevi insanın arş ve ferşi çınlatan umumi ve gayet kuvvetli duasını işitip küçük bir mide kadar ehemmiyet vermesin. Memnun etmesin. Kemal hikmetini ve nihayet rahmetini inkar ettirsin. Haşa, 100.000 defa haşa. Bir komünist lider ölürken demiş ki ben ahireti inkar ettim bu zamana kadar ama ben inanıyorum ki öldükten sonra bir hayat var.
Ama siz şöyle diyordunuz böyle. Hayır demiş. Buram kabul etmiyor. Bak, vicdan, fıtrat, bakın, fıtrat, istek. Mutlaka bunun karşılığı var. Bak, midenin ihtiyacı nedir? Fıtridir değil mi? Bak kabul ediliyor. Bütün canlıların midesinin rızka ihtiyacı var. Yeni doğan bir yavru da, yumurtadan çıkan bir civciv de, değil mi? Yeni çıkan bir yumurtadan çıkan bir balık da hepsi rızık duası ediyor ve ihtiyaçları yerine getiriliyor. Duası kabul ediliyor. Fıtri. Çekirdek fıtri olarak ağaç olmak istiyor. Bitki olmak istiyor değil mi? Fıtrat. Atınca, zemin bulunca neşvi nema buluyor. İnsan, her insan beka istiyor. Hiçbir fıtrat, bozulmamış bir fıtrat ölünce yok olma istemez. Bozulmamış bir fıtrattaki insan. Kabullenemez yani. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir hayat olup, bu kadar nimete mazhar olup sonra yok olmak. Bu kadar insanları sevmek, dostluklar kurmak, aile, eş, dost, kardeş. Sonra yani derler ya akıl mantık işi mi yani? Bu kadar küçük duaları işiten, kabul eden bir zat. Zeminin en büyük mahluku olan insanın en büyük duasını, öbüründe bak en küçük duaları kabul ediyordu. En büyük duasını kabul etmemek olur mu? İşitecek her şeyin, her şeyini, her sesini bilecek. İnsanın bu ihtiyacını haşa bilmez mi? Görmez mi? Kabul etmez mi? Hem hiç kabil midir ki hayatın en cüz'isinin pek gizli sesini işitsin? Hayatın en cüz'isi. Mesela ne olsun? Bir sinek. Sineğin bir ihtiyacı var. Allah onun o ihtiyacını biliyor. Onun duasını işitiyor. Derdini dinlesin, derman versin, nazını çeksin ve kemal-i itina ile ve ihtimam ile beslesin. Derler ya bizim eski yörede. Allah karanlık gecede, kara toprakta, kara karıncanın ya onu görür, ihtiyacını bilir ve verir. Bunun ihtiyacını bilip veren Allah. Hayata mazhar olmuş çünkü en küçük bir ihtiyaç, en küçük bir canlının. Onu diyor yerine dikkatle hizmetini ettirsin ve büyük mahlukatını ona hizmetkar yapsın. Ve sonra en büyük ve kıymetdar ve baki ve nazdar bir hayatın gök sadası gibi yüksek sesini işitmesin ve onun çok ehemmiyetli beka duasını ve nazını ve niyazını nazara almasın. Haşa. Adeta bir neferin kemali itina ile teçhizat ve idaresini yapsın ve muti ve muhteşem orduya hiç bakmasın. Bir ordu komutanı düşünün. Bir neferin, basit bir neferin bütün ihtiyaçlarını görecek ama koca orduyu başıboş bırakacak. Hiçbir ihtiyacını karşılamayacak. Olur mu? Ya. Ve zerreyi görsün, güneşi görmesin. Zerreyi görsün, güneşi görmesin. Sivrisineğin sesini işitsin, gök gürültüsünü işitmesin. Haşa, 100.000 defa haşa. Hem hiçbir cihetle akıl kabul eder mi ki? Hadsiz rahmetli, muhabbetli ve nihayetsiz derecede şefkatli Ve kendi sanatını çok sever ve kendini çok sevdirir ve kendini sevenleri ziyade sever bir zat-ı kadir hakim. Burası abiler çok önemli. Şimdi bizim ubudiyetimize bakıyor burası. Bizler Allah'ı seviyor muyuz? Seviyoruz. Allah insanları, mahlukatını seviyor mu? Seviyor. Kendi sanatını çok seviyor. Kendini çok sevdirir. Verdiği ihsanlarla kendini bize sevdiriyor. Kendini sevenleri de ziyade sever. Öyle değil mi? Allah kendini sevenleri daha fazla sever. Böyle bir zat-ı kadir hakim, en ziyade kendini seven ve sevimli ve sevilen ve saniyini fıtraten perestiş eden hayatı ve hayatın zatı ve cevheri olan ruhu mevt-i ebedi ile idam edip kendinden o sevgili muhibbini ve habibini ebedi bir surette küstürsün, darılsın. Ruh, yani insan seviyor, sevdiğini her vesileyle gösteriyor ve kendisini de ona sevdiriyor. Sevimli bir mahluku onu ebedi ölümle yok ederek darıltır mı? Küstürür mü? Bunu soruyor üstad. Madem seviyor, değil mi? O sevdiğini bu şekilde yok ederek ona öyle bir muamele eder mi? Hangi sevgi sahibi sevdiğini kırar ki? Değil mi? İncitir ki yani. Ancak insan belki nankör insan yapar. Ama hakiki sevgi böyle bir küstürme, böyle bir darıltmayı kabul etmez. Dehşetli rencide ederek sırrı rahmetini ve nuru muhabbetini inkar etsin ve ettirsin 100.000 defa haşa ve kella. Bu kainatı cilvesiyle süslendiren bir cemali mutlak ve umum mahlukatı sevindiren bir rahmeti mutlaka böyle hadsiz bir çirkinlikten ve kubuhu mutlaktan ve böyle bir zulmü mutlaktan, bir merhametsizlikten elbette nihayetsiz derece münezzehtir ve mukaddestir. Şimdi burada da hangi noktadan ispat ediyor? Cenab-ı Hak kusur ve noksanlıklardan münezzehtir. Zulümden münezzehtir. Böyle ebedi sevgili kullarını Allah ne yapmaz? Yokluğa atmaz. Cemali baki sahibidir. Böyle bir çirkinliğe müsaade etmez. Kendini diyor özellikle bak seven, ibadetle kendisini Allah'a sevdiren kullarını darıltmaz, küstürmez. Dehşetli diyor bakın, bir rencide ederek, rencideyle rencide etmez. Konuyu toparlayalım. Netice, madem dünyada hayat var, elbette insanlardan hayatın sırrını anlayanlar ve hayatını suistimal etmeyenler, dar-ı bekada ve cennet-i bakiyede ve hayat-ı ebediyeye mazhar olacaklardır. Amen. Mesele bu. Burası hakikaten her bir noktası çok mühim. Dünyada hayat var mı? Var. Elbette insanlardan hayatın sırrını anlayanlar. Hayatın sırrı ne yani? Niçin yaratıldı? Bu hayat bana niçin verildi? Bu kainattaki hayat niye var? Hay isminin tecellisi değil mi? Sermedi bir hayat. Allah'ın değil mi? Allah haydır, diridir ama sermedidir. Kesintisiz. Bizimki uykuya dalıyoruz, yarı ölü gibiyiz. <laughs> Değil mi? Hastalanıyoruz, kıpırdayamıyoruz, hayat alametleri zayıflıyor. Ölüyoruz. Değil mi? Bir de değişik değil hayat, ruhlar aleminden geldik. Orada da bir hayatımız var. Anne rahminde değişik bir hayat. Çocukluk ayrı bir hayat. Gençlik farklı farklı hayatlar. Ama zatında değil mi? Hay olan Allah. Bizdeki onun tecellisidir. Şimdi ayda ışık verme özelliği var mı? Yok yani. Onun kendi ışığı yok. Ancak yansıtabilir. Biz Hay ismini yansıtıyoruz. Sermedi olan Allah'tır. Muhyi olan, hay olan O'dur. Ondan dolayı diyor, hayat öyle bir mucize ki başka şeylere sebep koymuş ama Allah hayata sebep koymamış. Bak, aynı insan kalp krizi geçiriyor. Aynı şartlarda kalp masajı yapılıyor vesaire. Ki biri diriliyor, yani yaşama dönüyor, öbürü dönmüyor. Ne organlarımız, her şey var. Anne rahminde bir cenin. Ruh verilmiyor. Bak maddi sebepler toplandı. Ama hayat verilmedi. Bütün uzmanlar, bütün bilim adamları bunu çözemiyor. Nasıl bu hayat buna geliyor yani? Hayat bahşediliyor. Ruh nasıl geliyor? Bunun ispatını yapamıyorlar. Perdesiz. Öyle bir mucize ki. Gözünün önünde adam doktor da olsa, profesör de olsa en sevdiği evladını kurtaramıyor. İlim vardı hani. Yaşatmak için formüller vardı. Hadi ölmesin. Öldü. Bağla organları kablolar gibi. Şartlar madem bu sistemde çalışıyor, şu sistemde çalışıyor. Tekrar çalıştır. Döndür tekrar. Oluyor mu? Olmuyor. Bak, hayat öyle bir mucize ki perdesiz. İnsan hiçbir şeyden Allah'ı bulamasa buradan bulması lazım. Bir kalp doktoru, inansız bir adam bir rüya görüyor. Buna rüyasında deniliyor ki filan saatte, filan gün sen öleceksin. Önce çok umursamıyor ama dediği tarih yaklaştıkça böyle korku hali başlıyor. Acaba gerçekleşir mi rüya diye. Bir hafta kalarak iyice morali bozuluyor. Bir gün kalarak iyice artık son güne geliyor. Gece 12'de ölecek. Stresle beklerken o yorgunlukla uykuya dalıyor. Sonra bir acıyla omuzunda, sırtında, kolunda uyuşukluk, ağrılarla Uyanıyor. Bir bakıyor ki saat tam 12. Kendi de kalp doktoru olduğu için anlıyor ki kalp krizi geçiriyor. Hemen ambulansı arıyor. Ben kalp krizi geçiriyorum, yetişin. Kaç ay komada kalıyor. Sonra iyileşiyor. Bakıyor yapılan tetkiklere, tahlillere, o zaman çekilen şeylere. Diyor ki ben kendi okuduğum ilme göre ölmüş olmam lazım. Ölmüş olmam lazım. Benim ilmim çöp oldu. Anlıyor ki orada beni yaşatan birisi var. Bunlar hep sebep, perde. İman ediyor bu hadise üzerine. Bu rüyada boş değildi diyor. Bu hayat bana bahşedilmiş. Bakın bugün hayatta olduğumuz için, hayattar olduğumuz için ne kadar şükretsek az. Hayatı veren Allah. Yani ölümden dönen insanlar bunun kıymetini iyi bilir. Yani ölmek var. Her an ecel gelebilir. O zaman bu hayatı ebedi hayata basamak yapmak için bugün de bir fırsatımız var. Ama yarın bu fırsat olmayabilir yani. Cenab-ı Hak bize verdiği hayatı rızası dairesinde kullanabilmeyi nasip etsin. Rabbim kainatta Muhyi isminin tecellisini de müşahede etmeyi, görmeyi, okumayı nasip etsin.